Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yirmi dört saat Piper çekiyorum, videosu çekiyorum arkadaşlar. Yani oynuyorum. Abi ilk maçımıza başladık. Hemen Brawl Stars alalım arkadaşlar.
My first rodeo.
Yani bizim takım biraz no, bu e, noob gibi ama olsun. Umut kesilmez abi. Umut kesilmez diyoruz. Evet. Evet, ilk ölen ben oldum. İlk ölen ben olmam. Her zaman son ölen ben olurum.
Let's do
İlk ölen ben oldum. Son ölen bence Brock olacak. Carl hasar almıyor, hasar veremiyor abi. Bu nasıl bir şey? Oo, ölmedi Brock Reis Carl'la beraber. Carl e, bu arada iyi. Carl iyi oynuyor. Hı hı. Nasıl da kaçtım ama mermilerinden. Mermileriyim ben. Aa, ne ara öldürdünüz lan onu? Bizim takım pro çıktı valla. Brock tebrikler, ben hiçbir şey yapmadım. Elimi sürmedim ya. Bizim takım iyi çıktı. Tebrikler abicim size. Hoppala. İlk maçımızdan kazandığımızı görüyoruz. <laughs> Bir dahaki maçlar kaybedeceğiz demek bu. Hmm, şimdi. Şöyle yapalım. Niye gelmiyorsun ki? Hah, bir tane vurduk. Abi ya bu Nani'nin yön, şey yönleri mi değişiyor anlamadım ben ya. Vallahi yön değişiyor ha bu Nani'nin. Bu hileci Nani olabilir. Harika. En azından Nani'yi öldürdüm diyorsun yani. Diğerleri ne olacak? Altın Mecha Crow çok iyi ya. Yani hesabım bende olmasını isterdim. Keşke Anka Crow yerine Mecha Crow alsaydım abi. Niye ben böyle bir şey yaptım? Evet evet. Nani öyle çok güzel. Abi son bir mermi be. Vallahi tutmadı.
Hadi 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 nani. Öldük abi. Bu kötü oldu işte. İlk güzel başlarsak sonraki maçı biz kaybederiz. Bu bizim geleneksel <laughs> bir şeyimizdir. dört yüz T L yüz yetmiş mi ya? yüz yetmiş haber kötü oldu. Abi üç yüz altmış sekiz yüz çok fazla o ya. üç yüz altmışa bir tane gizemli yok ki. Var mı lan yoksa? üç yüz altmış dokuza vardır en fazla. üç yüz kırk dokuz ama tamam. Bir gizemli fiyatı yani. Fink sekiz yüz liraya bu arada çok uygun. Yani bayağı iyi. Jurassic Finks. yüz yetmiş taş çekersem gizemli kostüm alabilirim. Gizemlilere bakalım mı? yüz yetmiş taş büyük ihtimalle çekeceğim de çünkü o yüzden. Gizemliler. Athena Piper. Bunu alacağım.
Come get it. I smell a rat.
Çek abi. Ay muhafıza Crow. Hmm. Ben de zaten Crow var.
You better believe it.
Fengarian olabilir. Mecha Godzilla Nita belki.
Buenas noches.
Oyuncu Primo belki. Oyuncu Bibi olabilir.
Mister Bat says hi. Time to get constructive.
Kedicesi zaten dükkanda satılmıyor mu?
The reptiles are growing restless.
Tek kırmızı hayvan da olabilir ama en çok oyuncu Bibi diye düşünüyorum ben. Zaten Skadicesi abi dükkanda var. Yo, hırsız kedicesi.
Where will I put my friend?
Bu daha iyi lan sanki. Brawl Stars Şampiyonası. Hmm. Sen yüz yetmiş taşlı kostüm almayacağım zaten. Biriktireceğim abi. Biriktire biriktire. İnşallah beş kasmıyoruz ha. Vallahi bir gün kasma, kasmak gerekiyor onda. Evet, şimdi bundan sonra abi Leon'u ha kanala bakacağım. Leon'un belki yirmi dört saat vardır. Ee, geriye Berry, Grom ve e, şey kalıyor.
Sugar.
E, Poco. Bunları da çeki, çekerim yarın. Ve arda arda iki video daha gelebilir. Üstüne. üç videoda gelebilir. dört videoda, beş videoda. Fark etmez. Piper. Sıkıştırdım oğlum seni. Orada ben öldürseydim daha iyi olurdu. <laughs>
Well, I do declare.
Hadi. Güzel.
Tek ben mi kaldım? <laughs> Ya tek ben kalsam güzel olurdu aslında. Angelo her şeyi yapıyor ya. Bizim takım iyi iş görüyor ha. Biz bunlarla hemen yirmi dört saat videosu yaparız. Abi biz bu takımla hatta şey yaparız. Hmm. yüz bin kupa yaparız abi. Çok iyi bir takım. Hadi. Bu maçı da kazanırsak yüz bin kupa yapabiliriz. Şöyle ekrana. Hadi yardım et bana. Hadi. Öldür. Öldür onu, kendine basacaksın ekstra. Abi ya neyse. Neyse artık. Ha, ona bir tutturdun ya. Ha, ona da bir tutturdun. Ultin gelecek birazdan. Byron'un ultin gelecek. Evet, hadi. Şey nasıl kaçıyor oğlum sizden? Çıldırdınız siz herhalde. Bir tane şey sizden kaçıyor. Yani bu sizi öldürseydi çok fena rezil olurdunuz kardeşim, ben size diyeyim. Alkış size. Ha. Edgar üstüne atla istersen.
Leave me alone.
Evet. Çok güzel bir şekilde öldürdük. Biz bu takımla her şeyi yaparız kanka. Bu takım iyi çıktı. Ben bunları arkadaş ekleyeceğim. Ben bu takımla otuz bin alıyorum falan. Bir sürü video çekerim. Hmm. Bana e, pro olmuş insanlar gerekiyor.
This ain't my first rodeo.
Aşamada şimdiden pro olmuş insanlar. Yani öyle gerekiyor. Öyle insanlarla ben her zaman şey yapabilirim.
Oh, my stars.
Bu arada o kadar menzili yok Piper'ın. Senin o kadar menzilin yok, beni öldüremez. Benim bu kadar menzilim var senin. Yani gösteremiyor ki. Menzil var. Aga var ya bu arada nasıl ya? Oy kazandık. Hmm. Hadi bakalım. Hadi.
Verdiğim yere şey de
Goodness gracious.
Ben niye şu mouse'uyum? Çıldıracağım oğlum, çıldıracağım. Ne yapabiliriz abi? Ne yapabiliriz? Çok güzel soru. Byron sen de bir hedef tutturma tahtası yap. Sen de Angelo. Biraz uğraşırsınız orada. Tebrikler vallahi. Herkese tebrik.
Rip.
Ben bu takım... Angelo niye çıktı? Oğlum adama like attım bir de ya. Angelo sana var ya. Sana like attım, sen çıktın ya. Byron'a like atayım o zaman. Mato gelmiş.
Come get it.
Yanımda. Abi bak, Türkçe isimli hiç kimse yok ya burada ya. Yani ben tek başıma bunları öldürebileceğim ki.
Well, I do declare.
Abi birini öldürürsem zaten pro oluyorum ben. Direktman. Öldürmemi beklemeyin hiç. Hepsi bir yandan bana saldırıyor. Evet. Aga sen yani bütün hepsi Angelo mu yapıyordu?
Oh, my stars.
Noob çıktı ya abi. Kaybettik. İlk defa kaybettik. Belki yanında yanında arkadaş isteyin. Kaçırdım vallahi. Herkes de çıkmış. Abi bu vallahi kısa olsun ha.
Come get it.
Bunu kısa yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen devam edelim. Kulübe ne atmışlar? Kim katıldı be böyle?
Let's go get him.
Allah Allah. yedi karakterli. Bu kim?
The reptiles are growing restless.
This ain't my first rodeo.
Evet. Gel bakalım. yirmi dört saat videosundayım hadi.
This ain't my first rodeo.
Hmm.
Gotta get that loot. Come get it. I'm sugar and spice.
Kanka hadi.
I'm sugar and spice.
Kulübümüze geçtikçe birileri de katılıyor.
Give me some sugar.
Merhaba. Hazırlanın başlayalım.
Come get it.
Sign here.
Come get it.
Abi ya. Abi ya. Direkt seni atmak zorundayım valla.
Come get it.
At şunu.
At. Ya abi seni atmazsak yani nasıl olacak ki bu? Ya abi ben çıkıyorum vallahi, sizden de kusura bakmayın. Ben benim bir videom var, benim bir oyunum var arkadaşlar. Bu da son maçımız olsun. Sizin için kazanmayı deneyeceğim. Şarjım bitiyor şu an. Çok fazla video denedim. Evet, sizin için kazanmayı deneyeceğim. Sizin için direkt kazanacağım hatta. Hoppala. Öldük bir kere.
Kiss my grits.
Hadi lütfen bir kere. Güzel. Ama canı yok. Güzel. Maalesef takipçilerim için kazanıyorum.
Goodness gracious.
O buzlandırıcı niye onun sağına gidiyor? Çıldırtacak bu beni. Aha. Bu videoda çıldırmamak mümkün değil. Yani Brawl Stars'ta çıldırmayın var ya, size yüz bin lira harbiden diyorum. Evet. Güzel. Çok dikkatli oynuyoruz. Oynamalıyız diyecekken oynamalıyız dedim. Vallahi çok değişik.
Mind your manners.
Evet, kaybettik. Kaybettik. Mükemmel. Evet arkadaşlar, burada maalesef video bitiyor. Videoyu bitirmek zorundayım. En azından eksi oynadık.
Give me some sugar.
Ona şükür ederim. Arkadaşlar bu video kısa oldu. En az yirmi beş dakika demiştim. Ama bence iyi oynadık. Güzel oldu. Siz zaten uzun videoları çok sevmiyorsunuz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoya kadar bay bay.